Tasavvuf kurumu asırlarca varlığını devam ettirmiş, günümüzde de devam eden, Allah'ın izni ile ta kıyamete kadar devam edecek olan bir kurumdur. Ve tasavvuf kurumu İslam'a o kadar menfaati olmuştur ki, İslam'ın saf duru halinin gösterilmesinde, Müslümanların nefis temizliğinin yapılmasında, İslam'ın sevilmesinde, yayılmasında, İslam alimlerinin yetişmesinde, nice sultanların arkalarında bir manevi güç olarak İslam tarihine baktığımız zaman da tasavvufun çok önemli roller oynadığını görüyoruz. Hatta ve hatta bu tasavvufi kurumlardan öyle kıymetli insanlar büyümüş, öyle kıymetli insanlar çıkmış ki sadece kendi çağlarını aydınlatmamışlar. Bu çağı da aydınlatıyorlar, belki de kıyamete kadar aydınlatacaklar. Bugün tasavvufi kurumlardan, ehli tarik kurumlardan, medreselerden yetişen alimlerin, ulemanın ismini saymaya kalksak yetiştiremeyiz. Bizim bildiklerimiz var, bir de bilmediklerimiz var. Hepsi birer yol gösterici. Tasavvuf kurumundan yetişen insanlar. Hatta bunların bazılarının isimlerini beyan edelim. Mevlana Hazretleri, İmam-ı Gazali Hazretleri, İbrahim Ethem Hazretleri, <clears throat> Şah-ı Nakşibend Hazretleri, Ahmet Yesevi Hazretleri, Yunus Emre, İmam-ı Rabbani, Abdülkadir Geylani, Aziz Mahmud Hüdayi, Emir Sultan, Hasan-ı Basri, Halid-i Bağdadi, Osman Siracettin, Sümbül Efendi, Uftade Hazretleri, Şeyh Şamil, daha yani sabaha kadar gider. Nerede ilim, nerede irfan sahibi bir alim, bir ulema varsa mutlaka tasavvufla bir ilgisi vardır. Yine yakın zamanımıza gelirsek, nice bu bahçeden güzel güller yetişmiş, hatta ölmüşler, aradan 20 sene, 30 sene, 40 sene geçmiş, hizmetleri devam ediyor. Yine tasavvufi kurumlardan. Bazı kurumlar var, adam 30 sene, 40 sene çalışıyor, taş üzerine bir taş koymamış. Bu dert işi. Ama tasavvufi kurumlarda yetişen veya tasavvufi kurumlarla iltisaklı olup başka kurumlarda yine çalışanlar bakıyorsun, onlar harika işler beceriyor. Yine son devrin ulemalarından Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri, Mehmet Zahid Kotku Hazretleri, Mahmut Sami Ramazanoğlu Hazretleri, Musa Topbaş Hazretleri, Seydan Muhammed Raşid Hazretleri, İsmet Garibullah Hazretleri, Ali Haydar Efendi Hazretleri, Ali Rıza Bezzaz Efendi Hazretleri ve niceleri hep tasavvuf kurumuna girmişler ve ilerlemişler. Hiçbiri kendini yeterli görmemiş.
İlimleri olduğu halde, ferasetleri olduğu halde hiçbiri kendini yeterli görmemiş. Ve bu mübarek insanlar tasavvufi kuruma girmekle beraber daha da büyümüşler. Az önce sohbetimizin başında da demiştim. İnsana en büyük zararı veren şeylerden bir tanesi insanın kendini yeterli görmesidir. Ve bakın bugün sistem, şöyle bir sistem var. Bugünkü sistemde dünyalık manada hiçbir zaman sistem seni kendine yeterli görmüyor. Bugünkü insanların empoze ettiği, sistemin empoze ettiği şey çalışmalısın, hırsla çalışmalısın, devamlı yükselmelisin, yetinmemelisin, zaten çalışacağın 20 yıl çok çalışmalısın, çok biriktirmelisin, çok ilerlemelisin, kurumsallaşmalısın, büyümelisin, çocuğuna da kalmalı, torununa da kalmalı, yedi sülale kalmalı. Sistem insanlara devamlı dünyalık hususta ne diyor? Yeterli değil. Kesinlikle yeterli değil. Peki aynı insanlar veya aynı sistem dünyalık noktada değil de ahiretlik noktada insana neyi telkin ediyor? Yeterli. Yeterli kardeşim. Bu kadar bunlar bu işlere gerek yok ya. Bu sohbet, vaaz, maz nereden çıkardınız bunları kardeşim ya? Biz de Müslümanız. Sen beş vakit namazı kılıyor musun? Kılıyorsun. Tamam, bitti bu kadar. Fazla tuzlu, ekşi, tuzlu falan filan, tarikatçılar, hoca, bilmem ne, cami, cemaat oğlum bunları karıştırmayacaksın. Bak başına iş alırsın sonra. Hiç denirsin, işlenirsin. Ama aynı insan, bir adam diyelim bir şey alacak, para etmiyor. Kredi çek, bankaya gir, faize gir, kira öder gibi ödersin. Bundan bir şey olmaz. Dünyalık noktada kesinlikle size yeterli olmadığınızı ama ahiretlik noktada size yeterli olduğunuzu söyleyen bir sistem var mı? Var. Evde bir kaza namazı kılmaya kalksan önce annen şaşırır. Oğlum ne oldu? Şeylere mi karıştı? Anne kaza namazı kılın, bu kadar kendini yorma. Hani biraz böyle bir 3-4 vakit evde kaza namazı kılsan evdekiler tedirgin oluyor. Saatlerce telefonla konuşsan kimse tedirgin olmuyor. Kimle konuşuyor adam? Ne yapıyor? Yazışsan yine bir problem yok. Ama diyelim biraz namazı fazla kıldın, biraz seccade veya seccadede bir uyuyakaldın. Tesbih çekerken bir kenarda böyle uyuyakaldın falan filan. Kadın bakıyor şimdi. Ulan ne oldu bizim adamın? Zikir çekerken felç mi geçirdi? Ne oldu? Uçtu mu? Ne yaptı falan? Ama dünyalık hususta bakıyorsunuz devamlı teşvik eden bir sistem var. Yanlış. Yanlış. Belki de işte bu manadan dolayı birçok insan daha iyi bir yere gelecekken daha az yetiniyor. Ve bu Kendini yeterli görme, kendini daha ilerletme noktasında gayret etmeme, biraz da bunun üzerine tembellikle beraber bunun bir tezahürü olarak bazı insanlar veya nice insanlar bir tasavvuf kurumuna girmeye, bir üstada bağlanmak, virt almak, zikir almak, özel ihvan kardeşler edinmek, zikir halkasına oturmak veya bir hak kapısının hizmet elemanı olmak noktasında belki daha vakit var diye, belki emekli olunca diye, belki biz de hocayız, biz de hocayız ilmine güvenmekten, belki ya biz ibadetimiz güzel demekten, belki kariyerine yakıştıramadığı için ya şimdi koca biz vali adamız gidip tarikat dersi mi alacağız ya, Zübeyir Hoca'nın ders mi değiştireceğiz Allah'ım olur mu böyle bir şey, biz yüzleri binde yöneten adam dediğinden veya vesveselerinden dolayı tasavvufa girmiyor fakat tasavvufu da merak ediyor ve bunlardan bazıları da kitaptan tasavvufu öğrenmeye çalışıyor. Bir yerlerden bir şeyler okuyarak tarikatı ve tasavvufu öğrenmeye çalışıyor. İşte İsmet Garibullah Hazretleri de okuyacağım bu beytte bundan beyan ediyor. Dahi var bir bölük kendi çalışır, görüp esrarı kitaplarda savaşır. Kimileri vardır, <coughs> tasavvufa girmek yerine kitaplardan istifade, bir şeylerden istifade, işte kitaplardan makamları okuyor, sırları okuyor, uçtu, kaçtı, gitti, menkıbeler falandı filandı. Bizimkisi pencereden uçtu, öbürküsü yukarıdan minareden aşağı düştü falan filan, ayağını okşadı, bacağını okşadı falan filan, böyle sırları okuyarak, sırlarla beraber tasavvufu anlamaya çalışıyor. Kıymetli cemaat-i Müslümin. Bir insanın zeki olması, ne okuduğunu anlıyor olması veya okuduğundan bir ışık alıyor olması tasavvufu öğrenmesi için yeterli değildir. Yani bir insan bir şeyler okuyor, anlıyorsa o dili anlamış değildir. Şimdi doktorlar bize hastalığı söylerler, bizim anlayabileceğimiz şekilde. Bir de doktorların aynı hastalığı kendi aralarında konuştuğu zamandaki kelimelere bakın. Hiçbir şey anlamazsınız. Doktorca ayrı çünkü. Doktorca ayrı. Sen şimdi doktordan birkaç kelime kapsan doktor mu oldun? Yani ufak tefek bir yerlerde bir satış yaparsın. Şöyle yap, böyle yap, doktoru alırsan. Ama doktor oldun mu? Hayır. Senin tomografin, senin efendime söyleyeyim filmlerin, senin işte böyle ne bileyim bazı işte kan değerlerin ıvırı zıvırı sana verirse hiçbir şey anlamazsın ondan. B12 ne, D ne, O ne, bu ne, bir sürü kelimeler. Birkaç tanesini anladın diye doktor mu olursun? Hayır. Doktorcu ayrı bir dil. Doktorun yazısını bile okuyamazsın. Okuyamazsın. O doktorcu ayrı bir dil.
Esnafça da öyledir. Her bir şeyin ayrı bir dili vardır. Sen birkaç kelime oradan kapabilirsin, birkaç şey öğrenebilirsin ama tamamını öğrenemezsin. Sana bir epikriz verseler, ameliyattan sonra orada ne oldu, neler yapıldı bir epikriz verseler, ameliyatta ne diyor? Safra ameliyatı diyor. Bir epikriz ver bana, ne yapıldı? Böyle bakar durursun. En küçük ameliyat bakarsın, oho ne oldu şimdi? Bak, her bir mesleğin ayrı bir dili vardır. Tasavvuf için evet insan kitaplardan bir şey öğrenir, bir miktar bir şey olabilir, bir ışık olabilir. Ama tasavvufu öğrenme yeterli olur mu? Olmaz. Mesela bir insan tasavvufu erbabından değil de, erbabı derken tabi hak yolda olanları kastediyorum, şarlatanları kastetmiyorum. Çocukları taciz eden, cemaatinin sırtına binen, cemaatini sömüren, efendim takva adına bir şey olmayan, ehl-i sünnet adına bir şey olmayan, İslam adına hiçbir bedel ödememiş, hiçbir alim çıkaramamış, hiçbir faydalı bir hizmete efendim bende olmamış, etrafını 3-5 tane kendi gibi cahili toplamış, onlarla bir dergah kurmuş olanlardan bahsetmiyorum. Yetiştirenlerden bahsediyorum. Müritleriyle kendini ispatlayanlardan bahsediyorum. Eserleriyle, kerametiyle, takvasıyla, geçmişe dönük temiz bir siciliyle kendini ispatlayanlardan bahsediyorum. Diğerleri zaten ondan hiç bahsetmiyorum. Onlar pıtrak gibi yani. Şimdi insan tasavvufu erbabından değil de internetten öğrenmeye çalışsa, sosyal medyadan öğrenmeye çalışsa, makalelerden öğrenmeye çalışsa, kitaplardan öğrenmeye çalışsa, bu adam aynı çok büyük bir mağazanın vitrinine bakan adam gibidir. Kapının önünde dolaşan bir adam gibidir. Ya mübarek adam, sen niye vitrinde dolaşıyorsun? Vitrinde içerideki malın tamamı sergilenemez. Adamın bir alanı vardır. O alana 3-5 tane bir model koyar ama içeride oho neler vardır neler. Sen tarikata tasavvufa girmeyip kapıda bekliyorsun, zaman geçiriyorsun da vitrine bakıyorsun, birkaç bir şeyler de biliyorsun, bir de emeklisin, buna da layıksın. Vaktin de var, zamanın da var. Ya sen neyi bekliyorsun? Sen neyi bekliyorsun? Halı sahaya gitmeye vaktin var, turnuvalara vaktin var, UEFA kupası, Şampiyonlar Kulüpler kupası, ondan sonra arkadaşlara cemiyetler falan filan hepsine vaktin var senin ya. Biraz tarikatı tasavvufu da biliyor. Bir yerde var güzel icabında bulmuş, oraya da güveniyor. Sen niye kapıda hala dolaşıyorsun? Niye hala bu saraya girmiyorsun?
Ya hiç merak etmiyor musun? Şurada çarşıda 3-5 kişilik bir kuyruk olsa adam oradan geçerken merak ediyor kuyruğu ya. Ne bu acaba diyor. Kimse bana ne demiyor. Ya acaba ne var orada diyor. Ya bak sen güzel bir yer buldun, güzel bir yere efendim gönlün yattı. E sen daha niye duruyorsun? Hala niye sağdan soldan tarikatı öğrenmeye çalışıyorsun? Sen tam yerindesin. Sağdan soldan, ehlinden değil de başka yerlerden tasavvufu öğrenmeye çalışan ve ilerlemeye çalışan kişinin hali aynı rehbersiz gezen gibidir. Çok teşekküllü bir fabrika düşünün. <clears throat> Çok teşekküllü bir fabrika. Ben şimdi İstanbul'a mesela gidiyorum. Bizim böyle fabrika sahibi arkadaşlar var. Mesela kelepçeci bir arkadaş var. Ondan sonra daha böyle ağır, bizim organizede de var mesela. Organizede yağcı var. Ondan sonra büyük o gemi parçası yapan yerler var. Bir fabrikayı sen kendin dolaşsan sadece bir göz zenginliği olur. Makineleri görürsün. Vay ne büyük makine, ne kadar büyük güç falan filan bilmem nesi. Ama bir de o fabrikayı bilen, makinelerin ne işe yaradığını bilen bir adamla dolaşsan, yok şu kadar basıyor, şu kadar fiyat, şöyle oluyor, buradan alıyor, buradan böyle çıkarıyor falan filan, hayran kalırsın. Hayran kalırsın. Çanakkale bile öyle. Biz bir defa kendimiz gittik. Mezar taşlarını seyrettik. Sonra oradan o Çanakkale tarihini bilen birisiyle beraber gittik. Oho, adam bize öyle güzel anlattı ki. Gemiler nereden geldi, nasıl gitti, nereler bombalandı, o anda neler oldu, hepsini güzel anlattı adam. İş değişti. Tasavvufu ehlinden öğrenmek demek, rehberle gezmek demektir. O zaman bir şeyler anlarsın. Bir, ikincisi, tasavvuf bir hal ilmidir. Kal ilmi değildir. Tasavvuf bir hal ilmidir ve dergahtan alınır. Hal ilmi ne demek? Bizzat veya bizatihi yaşayarak alınan, öğrenilen şey demek. İşin içerisinde olmak demek. Hani bazı şeyler var, o hali yaşadım dersin. O hali yaşadım dersin. Bir şeyle karşı karşıya gelmişsin. Çok daralmış, çok bunalmıştırsın. Dersin ki o hali yaşadım. İşte o haldir. O hali yaşamayan bir adam sana anlatsa onun da kal yani kelime olduğunu anlarsın. Neden sen yaşamışsın ya? Bir başka birisi sana yaşamış gibi o olayı anlatsa bile sen onun mimiklerinden, durumundan hemen anlarsın. Tasavvufu kitap okuyarak, evet, bir takım kitaplar okursun, bu sende bir hayranlık oluşturabilir, bir aşk oluşturabilir, bir heyecan oluşturabilir ama bu yağı biten kandil gibi eninde sonunda bitecektir. Geçici. Çünkü neden? Tasavvufta hissetmek vardır.
Tasavvufta tatmak vardır. Hatta dünya hayatında bile böyle. Al şu şeyi bir yükseltelim şeyi. İbrahim. Dünya hayatında bile böyledir. Mesela tamam. Bazı şeyler vardır. Etkileri çok yönlüdür. Basit değildir. Bazı şeyler vardır. Etkileri çok yönlüdür. Bunları kavramsal olarak açıklayabilirsiniz. Söylersiniz. Yani kitabi olarak bunu beyan edebilirsiniz. Mesela susuzluk, acı, keder, annenizin ölmesi, babanızın ölmesi. Bunlar yani kavramlarla açıklanabilir şeyler. Peki bu nedir? Sadece kitabi bilgi. Kitabi bilgi. Acı şöyle bir şey. Acının desibeli bu. Susuzluk böyle bir şey. Keder şöyle bir şey. Denebilir. Bunların hepsi kitabi bilgidir. Bir kişi bunları bilse de sonra başına gelse, şimdi daha önceki bilmesiyle şimdiki bilmesi arasında fark var mı? Var. Var. Başına geldiği zaman da artık onun için bir hal ilmidir. Teorik olarak herkes bilir ki ateş yakar. Bu teorik bir bilgidir, kitap bilgidir. Ateş değdiği zaman da ızdırap verir. Ateş değdiği zaman da acı verir. Bu teoriktir, kitap bilgidir. Peki yangına maruz kalan kişi onun bilgisiyle sadece kitabı bilen bir kişinin bilgisi aynı olur mu? Olmaz. Hani Nasrettin Hoca'nın meşhur bir şeyi var ya, hani damdan düşüyor da ne diyor?
Sen damdan düştün mü diyor.
Damdan düşüyor, herkes geçmiş olsun diyor. Ya bırakın diyor, bana diyor damdan düşeni getirin diyor. Çünkü o adamın hali, bak hal ilmidir. Tarikat tasavvuf da böyledir. Beytin devamında mehalik yerleri çoğu olurdur. Çıkar mı arşı anla bir zayıf mur. Mürşid elzem sana gidelim, cemali bakımını edelim. Diyor ki eğer bir insan tasavvufu tasavvuf ehlinden değil başka yerden öğrenmeye çalışırsa helak yerleri çoktur. Adam şimdi kitap alıyor. Kitapta bir takım virtler var. Onu da yapayım, bunu da yapayım, şunu da yapayım, bunu da yapayım. O makam, o şey uçtu, kaçtı, maçtı. 2 sene sonra çıkıyor başımıza Mehdi. 2 sene sonra sapıtıyor. Neden? Ya onlar öyle bir makamdan yazılmış olan kitaplar ki, öyle bir makamın virtleri, zikirleri ki sen daha oraya gelmen çok var. Sen şimdi başladın daha ilkokul seviyesinde üniversite kitap okumaya, denklemlerle hareket etmeye, ne olacak bu? Bir müddet sonra kafayı çizecek. Bunun anaokulu var, ilkokulu var, ortaokulu var, ondan sonra lisesi, ıvırı zıvırı bir sürü kademeleri var. Ondan sonra iş geliyor. Burada da o beyan ediliyor. O kişi helak olur. Çıkar mı arşı anla bir zayıf mur? Zayıf bir karınca arşa çıkar mı? Böyle bir şey mümkün mü diye beyan ediyor. Çıkmaz elbette. Yunus Emre ne güzel söylemiş.
Niceler gittiler mürşid arayı, arayanları buldu derde devayı. Bin kez okur isen aktan karayı, bir kamil mürşide varmadan olmaz. Kadılar, mollalar cümle geldiler, kitapların hep bir yere koydular. Sen bu ilmi kimden aldın dediler, bir kamil mürşide varmadan olmaz.